Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben öğrenci belgesi almak istiyorum.
Onu soruyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba Julia.
Merhabalar kızlar.
Merhaba. Sıkıntılarınız için çok üzgünüm. Umarım en kısa zamanda bu savaşa son verirler. Hem aileniz, anneniz, kardeşlerin varsa onlar nasıl, iyiler mi? Nasıl mücadele ediyorlar?
Şimdi iyi. Çok teşekkür ederim sorduğunuz için. İnşallah ileride de iyi olacaklar. Як у вас справи? Як ви себе почуваєте?
Ну, як ми себе почуваємо? Настрій пригнічений, але ми, слава Україні, кажу.
Героям слава. Хочу спитати, так як почалась в Україні війна, ти б хотіла переїхати в Турцію, в Туреччину?
Ні, не хотіла.
А чого ти не хотіла? Мурат, мама, ну ще.
Тому що це моя
Tamam, annem benim işte Türkiye'ye gelmek istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü orada onun toprağı olduğu için Ukrayna destek vermek istiyor. Yani hiçbir yere kaçmak istemiyor. Yani orada kalmak istiyor. Ваше положення, зараз ваше положення як? Там, де ви живете?
Ну, у нас, ну, іменно там, де ми, нас, ну, не бомблять поки нічого. Просто, ну, кругом нас, оце там і диверсанти є, і ворожа
Sakın bombalama falan yok. Ama sabotajcı var. Hem Rus tanklarını geliyorlar. Ama şey genelde durum iyi.
Şu an çalışıyor değil mi?
Evet, şu an çalışıyor. Evet, annem, kardeşim, erkek kardeşim orada Ukrayna'da kaldı.
Nasıl durumlar? İletişim kurabiliyor musunuz?
Evet, kuruyorum her gün. Günde <laughs> birkaç defa kuruyorum bile. Şu an iyi, çok şükür. İnşallah ileride de öyle gider. İnşallah hiçbir şey kötü çıkmaz. Şimdi ülkeyi savunmaya gitti. Gittiği için çok merak ediyorum. Bekliyorum onu, zaferini bekliyorum. İnşallah en yakın zamanda dönecek. Ukrayna'da savaş çıktığında annemi aradım. Türkiye'ye gelmesini istedim ama annem buraya gelmek istemedi. Ben onu açıkçası ben onu anlıyorum çünkü ben orada olsaydım ben de hiçbir yere kaçmak istemezdim çünkü o benim ülkem, benim toprağım, onu savunmak lazım, ona destek vermek lazım.
Ne hissettiklerimi anlatamıyorum. Yani çok bilmiyorum. Hayatımda o kadar korkmadım. Çok çok kötü bir olay. Çok kendimi çok kötü hissettim. Yani Rusya'daki halkları sokağa çıkıp savaşı istemediklerini haykırımlarını istiyorum. Çünkü Rusya halklarını sessiz kalınca bu savaşı istediklerini ifade ediyor. Yani bu kadar söylemek istiyorum. Kendim Türkiye'de güvenli bir yerdeyken ailem, kardeşlerim savaş içinde yaşarken onların yanında olmak isterdim. Yani zor, gerçekten çok zor. Yani onların çok merak ediyorum. Yani inşallah bu savaş en kısa zamanda bitecek. Türk halkına bir şey seslemek istiyorum. Ukrayna yardım etmek isteyenler varsa Ukrayna konsulu tarafında IBAN numarası açılmış. Yani herhangi yardımcı olursanız çok sevinirim. İnşallah barış olacak ama Ukrayna bu savaşı kazanacağına inanıyorum. Yani Ukrayna'nın zaferini bekliyorum.
Fazlasıyla yetiyor.
Abi zaten evde de olunca.
Hı hı.
Я те, що хотіла попитати.
Nerede dedin?
Тут зараз ж ми будемо знімати репортаж. Просять, чи може я до тебе позвонити по відеосвязі.